GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on altı Nisan Cumartesi maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar on bir tane maçla karşınızdayım. Ee, hemen video başında bir hatırlatmamı yapayım çünkü bazen böyle çok fazla hani şeyler yapabiliyor. Atıyorum arkadaşlar burada maç sonucu bir ya da dört buçuk altı iki gibi seçeneklere böyle direkt gözünüzün kapalı bir şekilde e, oynanmasının e, yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazen biz risk diyoruz, bazen işte e, farklı fantastik kuponları değerlendirebilir falan diyoruz. Bu tarz yorumlar yapıyoruz. Bunları atlayıp direkt böyle ana kombinler falan alınabiliyor. E, bunları lütfen hani dikkatli dinlersek gerçekten hepimizin adına daha iyi olur ve hani bin fişi gibi böyle beş altı tane yedi tane maçı hani yan yana yazıp e, oynamak da gerçekten bence saçma. Artık böyle ikili üçlü kombinler falan e, bu, bu dönemin gözdesi oluyor ki hani hem yatma riskimizi de bayağı azaltıyor hem de atıyorum mesela burada on tane on bir tane yeri geliyor yirmi tane maç paylaşıyoruz. Hani ikişerli üçerli kuponlardan bakıldığında yani bir tane kuponda bir tanesi yatarsa direkt gidiyor. Ama hani böyle ikişerli üçerli yaptığımızda bu, bu sefer win oranımız daha fazla artıyor ki kazanma oranımız da daha fazla artıyor diyebilirim. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun diyorum ve yavaştan arkadaşlar da videoya da başlayalım. Başlamadan önce hemen şurada da bir durdurup arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız, hatta kanala abone olmadıysanız bugün abone olup olmama istatistiklerine falan baktım. Kanalın arkadaşlar yüz altmışı falan yüz altmış yüz altmış beşi abone olmadan izliyor. Yani neden abone olmuyorsunuz bilmiyorum. Şurada da hani abone olursanız sevinirim. Çünkü bunları neden istiyoruz? Bir ego tatmin amacıyla falan değil tabii ki de arkadaşlar. Hani biz de burada bir emek yapmaya çalışıyoruz ki bu emeğin karşılığında hani like atıp atmamanız aslında benim adıma, kendi adıma önemli değil ama YouTube algoritması adına önemli. Bunlar da bizi birazcık daha üst seviyelere taşıyor, üst kanallara taşıyor. Hani bu şekilde de bizi desteklerseniz gerçekten çok memnun olurum diyorum ve yavaştan başlayalım. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmedim bahisimden. Orada da bahsediyorum arkadaşlar. Güzel bir haber sitesi, güzel bir köşe yazısı sitesi. Hani orada da gidip takip edebilirsiniz. Ellerinden geldiğince farklı editörler falan da size yardımcı olmaya çalışıyor diyorum ve başlayalım Cagliari e, Sassuolo karşılaşmasına. Şimdi bakıldığında arkadaşlar e, hani Sassuolo'nun belli bir artık şey yok diye düşünüyorum ben. Hedefi yoktur diye düşünüyorum. Evet, ligi gerçekten çok iyi götürdüler. Çok böyle ilginç skorlar, özellikle hani ilk başlangıçta çok kötü skorlar aldılar ki takım birbirine pek uyuşmamıştı ama yani bu takım ben her zaman size önermiştim. Her zaman neler yapabileceğinden, kapasitesinden, potansiyelinden bahsetmiştim ki bunu da son zamanlarda zaten gösterdiğini hep birlikte gördük. Hani sezon başından beri zaten Sassuolo, Sassuolo, Verona bunlardan çok bahsetmiştim size ki hiçbir zaman da yatırdığını görmedim. Şimdi Cagliari'ye bakıldığında arkadaşlar onlar da e, hani belli bir sezonun ortasında toparladıklarını düşünsek de ondan sonra son beş altı maçta falan çok kötü bir performans içindeler. Ee, hani evet önemli takımlarla da oynadıklarında kaybettikleri de oldu ama hani dengi takımlarla dengi takımlarla da bayağı e, kaybettiler. Şimdi düşme potasının bir tık üstündeler.
Bu yüzden onlar adına çok sıkıntılı bir maç olacaktır. Şimdi hedefsiz bir Sassuolo var ama hedefsiz dediğim Sassuolo'ya bakmayın. Bunlar arkadaşlar e, hani o çıkıp oynayacaklardır diye düşünüyorum. Her zamanki topunu çıkıp oynayacaklardır diye düşünüyorum. O baskılı, o hızlı ataklarla, o geçiş oyunlarıyla falan Sassuolo'yu tekrardan göreceğiz. Ama burada Cagliari'nin ne yapacağı önemli. E, oturup bekleyecek mi? Bence oturup beklemeyecektir. Çünkü Sassuolo'nun çok yaratıcı ayakları var. O boş alanları Sassuolo'ya verirseniz kalesinde <laughs> zaten golü görürsünüz. Onlar da saldıracaktır diye düşünüyorum ve K G vardan arkadaşlar karşılaşmanın iki buçuk üstü gideceğini düşünüyorum ama ben iki buçuk üstünü alacağım. Neden? Çünkü Sassuolo cephesinden bir üç sıfırı görme ihtimalimiz de var. E, bu aklınızın bir ucunda bulunsun. Şimdi iki buçuk üstüne oran arkadaşlar yaklaşık bir otuz beş falan. Dediğim gibi ben golleri Sassuolo cephesinden beklediğim için de deplasman bir buçuk üstü sistem kuponlarında ya da birazcık daha böyle yüksek yüksek oran e, kuponlarında falan da değerlendirebilirsiniz. Onun da oranı yaklaşık bir yetmiş sekiz falan, aklınızın bir ucunda bulunsun. Şimdi riskli diyeceğim karşılaşmalardan bir tanesi. Neden diye soracak olursanız, şimdi Antalya'nın son dönemki performansına bakıldığında Fenerbahçe ile birlikte gerçekten ligin şu an zirvesinde, yani ikinci devrede yaklaşık son sekiz maçta tüm karşılaşmalarını kazanmışlardı galiba. Öyle hatırlıyorum, öyle bir serideler ki Fenerbahçe de aynı şekilde bir tane beraberlikleri vardı galiba ikisinde. Ee, Nuri Şahin'le birlikte <coughs> çok iyi bir ivme yakaladıklarını söylemek e, gerek. Çünkü gerçekten de iyi oynuyorlar ve takım çok kötü bir e, dönemden bayağı bildiğiniz böyle resmen şu şekilde bir grafik çizerek çıktı. Şimdi Alanyaspor'a bakıldığında Alanyaspor da zaten e, yani ligin değişik takımlarından bir tanesi diyebilirim aslında. Sassuolo gibi bir takım gol de yiyor, gol de atıyor. Yani e, çok yaratıcı ayakları var ama çok saçma sapan goller de, bireysel hatalardan çok saçma sapan goller yiyebiliyor. Ama şöyle de bir, yani şimdi bunların yorumunun üstüne siz ne oynarsınız? K G var oynarsınız herhalde. Yani benim de aklımdaki şey aslında K G var ve sistem kuponlarında önereceğim şey maç sonucu sıfır. Aklımdaki skor da bir bir. Bunu da söyleyeyim. Ama şöyle de bir olay var arkadaşlar. Bu takımın, bu takımların son on maçının onu da K G yok bitti. Ee, yani çok ilginç bir istatistik ki e, bakıldığında arkadaşlar Alanyaspor'da, Antalyaspor'da biliyorsunuz birbirine kardeş demeyeyim yani e, aslında Alanya evinde oynadığında genelde Alanya yeniyor, Antalya evinde oynadığında Antalya yeniyor. Öyle bir şey ki çok aralarında re- rekabet olduğunu söyleyebiliriz. Ya aynı şehrin takımları olduğu için ki hani bugün Alanyalı arkadaşlarımla da konuştum, Antalya'da arkadaşlarımla da konuştum. Hepsi yani biz yeneriz, yok biz yeneriz bilmem ne falan, böyle iddaa adına mantıklı sonuçlar çıkmıyor. Ama benim aklımdaki fikirler dediğim gibi bu şekilde. Yani K G var düşünüyorum. Aklımdaki skor da bir bir ama daha önceki istatistiklere bakıldığında da gerçekten sıkıntılı istatistikler olduğunu söyleyeyim. Dediğim gibi riskli bir karşılaşma olarak gözümüze çarpıyor.
Daha sonra arkadaşlar Altay Başakşehir karşılaşması yine riskli diyebileceğim karşılaşmalardan bir tanesi. Neden? Ee, şimdi Altay'a bakıldığında e, hani evet artık düştüler ama bir şekilde de çabalayacaklarını düşünüyorum. Yani Rize, Göztepe falan birazcık daha böyle hani oyuna girmeye çalışıyorlar. En azından böyle e, taraftarlarını da bir şekilde kendilerini affedip aa bak son zamanlarımızda bunları yaptık falan demek istiyorlar. Şimdi Altay'a bakıldığında da yani yönetim değişti, teknik direktör değişti. Yani böyle e, farklı farklı isimler falan getirildi. Teknik direktör çıktı işte biz e, son sekiz maçımızda yirmi dört puan alacağız, her şeyi alacağız falan böyle değişik değişik açıklamalar falan yaptı ama yani bakıldığında saçma sapan bir şekilde ilerliyor. Başakşehir'e bakıldığında Başakşehir'in son dönemki performansında inişli çıkışlı bir performans olsa da Başakşehir yani Emre Belözoğlu ile birlikte zaten hani Aykut Kocaman hatırlıyorsanız lige ne kadar kötü başladıysa Emre Belözoğlu ile de o kadar iyi toparlandığını düşünüyorum. Evet son dönemlerinde biraz sıkıntılar yaşasalar da ben arkadaşlar burada Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. Güzel de bir oranı var. Yani yaklaşık bir yetmiş falan oranı var. Yani ben burada fazla da gol beklemiyorum dediğim gibi. Eğer hani riskli bir tercih oynayacaksak zaten hani Başakşehir'in maç sonucu iki açıkçası Türkiye Ligi'nde her türlü şey, e, maç sonucu oynamak risklidir. dört buçuk alt iki diye oynarım ben arkadaşlar. Bu karşılaşmayı yine sistem kuponlarında ya da böyle biraz daha yüksek oranlı kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Manchester City Liverpool karşılaşması en son hatırlıyorsunuz iki iki bir karşılaşma izletmiştik ki bize gerçekten muazzam bir karşılaşmaydı iki takımın son mücadelesi. Umarım artık Şampiyonlar Ligi'nde de eşleşirler, ne bileyim işte F A Cup'ta eşleştiler, ligde izledik falan böyle bol bol bu karşılaşmaları izleriz. Önceden Real Madrid Barcelona falan eşleşsin diye hep böyle dua ederdik. Şimdi de City Liverpool eşleşsin falan diye. Çünkü bakıldığında teknik kapasiteleri o kadar üst düzey ki yani resmen e, hani konsol oyunlarında P E S'te, FIFA'da falan böyle göremeyeceğimiz ya da orada yapabileceğimiz pasları adamlar tıkır tıkır yapıyor. Kevin De Bruyne yani yoktan var ediyorlar resmen, çok böyle resmen adamlar artık ezberlemiş, robotlaşmış, o şekilde oynuyorlar abi. Yani iki takım da <clears throat> goller bulacaktır diye düşünüyorum. Çünkü F A Cup, F A Cup'ta İngiltere'nin önemli kupalarından bir tanesi. Yani İngiltere şampiyonluğu ne kadar önemliyse F A Cup'ta aslında onlar adına o kadar önemlidir. Çünkü e, hani yıllarca işte Elizabeth geliyor, kupayı veriyor falan böyle değişik seremonilerle falan. E, genelde birazcık daha böyle bayram havasıyla falan geçiyor. Şimdi bakıldığında e, Liverpool'la Manchester City'de hem prestij maçı da olacaktır. Bu yüzden iki takımdan da goller gelecektir diye düşünüyorum ben. Daha sonra Fiorentina Venezia karşılaşmasında birazcık daha hızlı konuşalım çünkü daha maçımız var ve fazla <laughs> yorum yaptık. Fiorentina Venezia karşılaşmasında şimdi ben size Fiorentina ilk geldiğinde hatırlıyorsanız Basel'den Arthur'u Anlatmıştım ki ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu Brezilyalı Arthur'u anlatmıştım. Şimdi son karşılaşmasında da gol attı. İşte sekiz karşılaşmada arkadaşlar bir forma şansı bulmuş ama bunlar sadece üç tanesinde ilk on bir çıktı. iki tanesinde de gol attı. Bir tane de asisti var. Yani şu anlık yavaş yavaş takıma ısınıyor diyebiliriz ki son karşılaşmasında da gol atmayı başardı ki ilk on bir oynamıştı. Bu karşılaşmada yine o oyuncunun, Arthur'un ben ilk on bir oyuncusu olarak yavaş yavaş Fiorentina şeylerinde sahasında ilk on birinde göreceğimizi düşünüyorum ki oynayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Venezia'ya bakıldığında Venezia gerçekten çok kötü bir seriydi arkadaşlar. Ee, yani olabildiğince defansı hani sağlam tutayım, bir şekilde gol atayım mentalitesiyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama kontra atakları falan hiçbir şekilde beceremiyorlar. Fiorentina'nın arkadaşlar çok da böyle yaratıcı ayakları olmasa da en azından hedefi olan bir kulüp olduğunu düşünüyorum. Bu karşılaşmayı bir sıfır bırakmaz çünkü bir sıfır bırakırsa Venezia'nın ayağından da kesinlikle bir gol gelebilir ki o girişimler kesinlikle yapılacaktır Venezia tarafından. En azından maçı garantilemek adına iki sıfır yani bunu bulacaktır ve üstü de gidebilir tabii ki de. E, Hatta aklımdaki skoru da söyleyeyim ben. üç sıfır bir Fiorentina galibiyeti bekliyorum. Bu yüzden ben bir buçuk üst birin arkadaşlar bu karşılaşmada gelebileceğini düşünüyorum. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Juventus Bologna karşılaşmasında ben Juventus'un arkadaşlar burada kazanacağını düşünüyorum. Evet e, hani Juventus gerçekten altlardan gelip böyle Vlahovic transferiyle falan bu e, hani bir şekilde şey olaylarını falan çözdü. Gol atma olaylarını falan çözdü. Altlardan gelip üstlere doğru bayağı da ilerliyordu ki o Inter karşılaşmasını yenseydi şu an çok farklı şeyler konuşuyor olabilirdik Juventus adına. E, şimdi Bologna'ya bakıldığında e, onların açıkçası bir hedefi yok, bir şey yok. E, genel olarak hani maçları böyle kilitleyen, fazla böyle gol yemeyen, olabildiğince hani defansı biraz daha sağlam tutup kontra ataklarla çok iyi yapabiliyorlar. Kontra atakları unutmayın. E, maçı hani bir şekilde bitireyim şeyinde, mentalitesinde olan bir takım. Juventus arkadaşlar zaten hani ne kadar sağlam bir defansı olduğunu, sağlam defansı demeyeyim, takım savunmasını iyi yapan kulüplerin başında geliyor ki bu karşılaşmada da bence gol dahi yemeyebilir. Bu yüzden dört buçuk alt birim ben bu karşılaşmada arkadaşlar gelebileceğini düşünüyorum. Mönchengladbach Köln maçında şimdi Köln'ün de arkadaşlar bu sezon ne kadar ters takım olduğunu hepimiz gördük. Geçen sene hatırlıyorsanız play-out karşılaşmalarında Holstein Kiel'le falan karşılaşmışlardı ki zar zor tekrardan Bundesliga'ya tutunmuşlardı ama bu sezon gerçekten iyi bir performans sergilediklerini düşünüyorum ki e, hani bakıldığında bu kadar kötüden gelip iyiye doğru e, gidebilen takımların başına geliyor. Biraz daha dediğim gibi ters takım, yani ne yapabileceği konusunda bir şeyler kestiremiyoruz ama e, bakıldığında şimdi Mönchengladbach'ın bu dönemki performansında lige ortasında çok kötü bir performansı vardı ama yavaş yavaş toparladıklarını düşünüyorum. Ee, şimdi Köln'ün de arkadaşlar deplasmanda yani Leverkusen'i falan yemişliği var bu adamların. Ee, Son hani evet Mönchengladbach toparladı ama e, bir şekilde Köln yine gol falan da atacaktır diye düşünüyorum. Yine hala hani ligin bitimine bayağı da var. Yani bayağı derken işte altı hafta falan var. E, hani hedeflerine yakılmaya biraz daha böyle Hoffenheim'ı ne bileyim işte Freiburg'u yakalamaya çalışacaktır ve e, puanlar toplamaya çalışacaktır. Bu yüzden K G var arkadaşlar, bu karşılaşmada gelecektir diye düşünüyorum. E, Fenerbahçe Göztepe karşılaşmasında ana kombineme de koyacağım karşılaşmaların başında geliyor. Ben ev sahibi bir buçuk üstü alacağım arkadaşlar bir otuz üç orandan. Fenerbahçe bu karşılaşmada bence Göztepe hiçbir şekilde affetmeyecektir. Ee, evet e, hani bakıldığında ne bileyim işte İrfan Can Kahveci falan bu karşılaşmada olmayacak ama onun yerine doldurabilecek önemli oyuncuları da var Fenerbahçe'nin ki hani sadece İrfan evet şu an gerçekten iyi bir performans sergiliyor ama Fenerbahçe'nin tüm oyuncularına bakıldığında bireysel anlamda da olsun takım anlamında da olsun çok iyi işler başardıklarını düşünüyorum ben. E, özellikle İsmail Kartal'la birlikte Vitor Pereira'nın bıraktığı enkazı çok iyi toparladılar ve <clears throat> çok yükselişte bir şekilde, yani keşke İsmail Kartal en başta gelseydi de Trabzon'la aralarında bir çekişme falan olsaydı. Şimdi bakıldığında ligin ikinci devresinin en iyi takımlarından bir tanesi ama e, yani ligin başında Vitor Pereira'nın kaybettiği maçlar yüzünden şu an hani belki İsmail Kartal'ın başı yanıyor ya da Fenerbahçelilerin başı yanıyor diyebilirim. Hem ben de bir Fenerbahçe taraftarıyım. E, yani bu, bu gaz almışken Fenerbahçe arkadaşlar bence iki tane gol atacaktır ve maçı bu şekilde bitirecektir diye düşünüyorum. Hatta böyle <clears throat> aklımda yine bir üç sıfırlık Fenerbahçe galibiyeti var. Bu da aklınızın bir ucunda bulunabilir. Yani böyle bunu skorla neden veriyorum? Skor oynayan fa- çok fazla arkadaşımız var. Abim var. Ee, bunun dışında hani babamın arkadaşları bile skor oynuyor. Bana skor falan soruyorlar. Yani sadece hani bazen korner öneriyorum, öneriyorum bir maça skorunu veriyorum. Hani farklı farklı tercihler de veriyorum ki çünkü hani İddaa sadece benim verdiğim yani K G'sinden iki buçuk üstünden e, ibaret değil. Bunları da çok fazla kovalayan, çok fazla oynayan arkadaşlarımız var. Tabii ki de onlara yönelik de arkadaşlar paylaşımlarımız oluyor. Daha sonra Hamburg Karlsruhe karşılaşmasında Hamburg geçen hafta K G'sinden beni gerçekten kötü yatırdı. Ee, yani maçın genelinden itibaren çok iyi oynadıklarını düşünsem de o gol pozisyonlarını girdiklerini de düşündüm. Sen de yani maç o top bir şekilde o kaleye girmedi. Şimdi Karlsruhe'ye bakıldığında zaten size iki buçuk üstünü önermiştim hatırlıyorsanız. iki iki berabere kalmışlardı Karlsruhe'ye. Yani Karlsruhe adına arkadaşlar gol konusunda hiçbir zaman ben sıkıntı yaşamadım ki her zaman da genel olarak bizim kuponlarımızı getiren takımların başına geliyordu. Şimdi Hamburg'a bakıldığında geçen haftanın acısını bu hafta çıkartabilir diye düşünüyorum. K G'sini önerecektim normalde ki e, yani İddaa K G'sine bir kırk iki falan oran verirken iki buçuk üstüne bir otuz üç, bir otuz dört falan oran verilmiş. Yani Hamburg'un bu sezon aslında yani klasik Hamburg ilk devre gerçekten çok iyi oynuyorlar. İkinci devreye geldiklerinde yeter abi biz ilk, yani bir üst lige falan da çıkmalım deyip bırakabiliyorlar.
Ee, yani sıkıntılı bir kulüp aslında. Yani ikinci devrenin artık sonlarına da yavaştan yaklaşıyoruz. Yani K G'si büyük ihtimal gelecektir ama her ne olursa olsun burası Almanya ikinci lig, her takımın yani saçma sapan bir takımın sonucu olsun, onun bile üç sıfırı çıkabiliyor burada. Bu yüzden iki buçuk üstü almak arkadaşlar daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum ben bu karşılaşma için. Lazio Torino karşılaşmasında e, ben bu karşılaşmada arkadaşlar iki üç gol bandında bitebileceğini düşünüyorum. Neden? Torino gerçekten arkadaşlar ligin belki en kanser demeyeyim en ters takımlarından bir tanesi olabilir. Yani bu adamların ne yapacağı konusunda hiçbir zaman fikrimiz olmuyor. Lige ilk başladığımızda e, evindeyken gerçekten çok iyi bir performans sergileyen Torino vardı ki evindeyken hiçbir zaman karşısına ben bahis almıyordum. E, hani şimdi bakıldığında deplasmanda da böyle ilginç ilginç işler yapıyorlar ki Lazio'nun da e, hani yani Lazio demeyeyim, şu an Inter, Milan, Lazio, Napoli gerçekten böyle ilginç ilginç sonuçlar alabiliyorlar. E, bu karşılaşmada da ben dediğim gibi iki üç gol bandında bitebilecekmiş bir karşılaşmaymış gibi geliyor. Ya o Torino o boş alanları kapatacaktır her zamanki gibi. Yavaş yavaş böyle e, oyunu sindire sindire oynayacaktır ki yani Lazio'nun bir boşluğunu bulduğunda da değerlendirecektir diye düşünüyorum ki bu yüzden de iki üç goller gelecektir. Yani Lazio tarafından da gelir büyük ihtimal, hatta aklımdaki skorda bir bir, onu da söyleyeyim tekrardan. iki üç gol gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Getafe Villarreal'e. Burada Villarreal'i bir tebrik etmek istiyorum. Gerçekten adamlar yani imkansızı başardı diyebiliriz ki Allianz Arena'da Bayern Münih'le berabere kalıp yarı finale yükselmek her baba yiğidin harcı değildir. Gerçekten bu adamlara helal olsun ama yani doksan dakika boyunca çok yüksek efor sarf ettiklerini düşünüyorum. Evet, bu karşılaşmada hani geldiklerinde e, hani ligde yani biz Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kaldık ulan bunu sallalım falan. Tabii ki de böyle bir şey olmayacaktır. E, onların da evet üste çıkmak adına yani Real Sociedad'la falan aralarında yaklaşık arkadaşlar dokuz puan on puan falan fark var. Üste çıkmak adına herhangi bir iddiaları olmasa da altta Bilbao'su olsun, ne bileyim işte Valencia'sı falan olsun, onları kovalayan e, takımlar var. Bunların da kendini kaptırmamak adına açıkçası arkadaşlar bu karşılaşmada rahat bir şey, yani rahat demeyeyim çünkü Getafe'nin de ne kadar ters bir takım olduğunu bu sezon e, çok kez bize izletti. E, iki taraftan da goller bekliyorum ama tabii ki de K G'sine de girmeyeceğim. Burada iki üç gol bandında arkadaşlar bir karşılaşma çıkacakmış gibi geliyor bana. Çok fazla gol beklemiyorum. Yani üçün üstü çıkmaz. Umarım ama sıfır bir gol bandında da kalmaz. Dediğim gibi iki üç gol bandında falan böyle bir karşılaşma bekliyorum. Çünkü Getafe e, bazen böyle çok ilginç goller atabiliyor ki yani çok yüksek efor sarf eden Villarreal'e karşı da gol bulacaktır diye düşünüyorum. Villarreal'in de dediğim gibi hedefleri var. Onlar da e, hani bir şekilde gol bulacaktır ve karşılaşma dediğim gibi iki üç gol bandında falan bitecektir diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Toplamda on bir tane falan maç önerdim size. Bunlardan hangilerini kombinleyebiliriz diye soracak olursanız ben Fenerbahçe'nin arkadaşlar E, K G'sini öneririm size. Bunun dışında da e, hani Juventus Bologna karşılaşmasını dört buçuk alt birini kombinleyerek oynamanızı öneririm. E, bu ikisi de video kuponumuz olsun. E, dediğim gibi e, bunun dışında da son hatırlatmamı yapıp şurada bir videoyu durdurup bir like, bir yorum atarsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Çünkü e, hani biz dediğim gibi kendimiz için istemiyoruz. Yani kanalımızın birazcık daha üste çıkması için, YouTube'un bizi birazcık daha böyle sevmesi için onların da like'a, yoruma ihtiyacı var diyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.